Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yırtıcı. Bugün sizde o efsanevi ha. Sizlerle beraber küçük kupa serime tekrardan 5. bölüm galiba bu. Ama umurumda değil, neyse. Ne? Alsam mı? Neyse. Yani küçük kupalı hesabımıza geçiş yapalım. Yaşasın. Wow. Açmayacağım bunları. Yani daha açmayacağım. İleride açacağım. Ama ödülleri açamadığım için şey yapmak zorunda kalıyorum. Ödülleri açamadığım için karakterlerimin seviyesi az kalıyor. Bir kutu daha. Aslında bayağı ödül birikti. Yorumlarda istek bayağı olursa ya, yani 10 tane yorum falan gelirse açma isteği açabilirim. Keşke alev topum olsaydı onda. Neyse. Bunu idare edelim. Güzel idare ettik. Bir silahşör atalım. Bak. Tık tık tık. Çok iyi. Şöyle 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 şöyle. Seni yemeye geliyorum. Anlaman lazım. Anlaman lazım. Lan niye iskelete gittin? Neyse. <coughs> Barbarlar atacak şimdi. Alev topum varmış benim. Alev topu, alev topu, barbarlara at. Çok yanlış bir tercih. Bence.
Barbarları at artık. Silahşör olmak için yaptığı taktiğe bak. Çok vuruyormuş lan o. Neyse. Sesi birazcık kısalım, benim sesim gelmiyor olabilir. Dün denizden geldim. 3 tane renge sahibim. Bir normal rengim tenim. Bir zenci, bir de normal bembeyaz halim. Bembeyaz. Şükür. Barbarlar attı. Alev topu. Tık. Çok iyi. Kıskanıyorlar beni. Ben o kuleyi vermiş olabilirim. Sorun olmaz benim için. Neyse koş. Devam. Devam. Gel. Tak. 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 O kuleyi almam lazım. O kuleyi almam lazım. Kuleyi aldığım anda direkt şövalye basacağım. Şöyle. Barbarları bekliyorum. Barbarlarını at. Barbarlarını bekliyorum. Mal. Silahşörü ikiledik. Oh my god. Şövalyeyi de ikiledik. Oh my god. Barbarlar atar. Barbar. Bu eleman barbarları kullanmıyor. Destesinde yer olsun diye şey yapmış. Gram kullandığı yok. Şuraya attım ben. Tak tak tak. Aa, ne oluyor? Tavuğa ne yapıyorlar? Oh my god. Kutular olmasa var ya hiç gelişemeyeceğim, baksana. Yani şunları açsam 9 seviye olur herhangi bir karakterim. 7. krallık seviyesi. Krallık seviyesi mi? <clears throat> Kralın yolculuğu. Aynen krallık seviyesi. Beleş evrim. Evrim gelince büyücünün evrimi. Büyücü. Oo. Beleş. Beleş. Hadi hadi. Wow. Şöyle.
Deve gel. Deve vur. Deve vur. Deve vur. Aynen, çok iyi. Ayıp. Ama iyi. Çok iyi. Ama ayıp. Oh my god. Kuleyi garanti aldım. Oley. Geç attım alev topunu. Neyse. Oley. O zor kestiler. Goblin çıksın. Goblin çıksın. Goblin farmı. Goblin farmı. Goblin farmı. Goblin farmı. Beles Goblin. Beles Goblin. Goblin Goblin. Beles Goblin. Beles Beles. Güzel Eles. Beles Goblin. Goblin Goblin. Beles'e Goblin. Beles'e Goblin. Hayır hayır. Boş konuştum. Yani bu ikisi kuleyi alır. Barbarlar gelecek büyük ihtimalle. Hadi barbarlar at. Neden atmadın? Alamadı. Eşek bir de pekka attı, neyse. Evet. Sınırsız. Sınırsız. Aynen. Aa, çok sınırsız olmadı gibi. Evet, maçı aldık. <coughs> Videonun tam hali YouTube kanalımda. Valkür. Allah'ım yarabbim. Çok güzel. Çok kötü. Çok kötü. Ben atarım Pekka. Ama Pekka tek başına böyle yaptıysa. Abo, abo, bok yedik. Bok yedik, bok yedik. Benim beynim geç algılıyor. Galiba. Bilmiyorum.
Ya yeter. Böyle hemen barbarlar oynuyorlar. Kulenin canları daha az, daha az, daha az. Tam ne diyeyim? Dur. Atmadı. Atmadı. Lala. Ne oldu mu? Oley! Tahmin ettiğim gibi. Oley. Minyonları atacak garanti. Wow. Minyonları atmadı. Hayır. Dur. Hayır. Minyonları atabilir. Korkuyorum. Ama minyonları atmaz. Tık tık tık. Ya bu çocuk çok garip oynuyor ya. Bu çocuk her boktan garip bir destesi var çocuğun. Neyse. Buraya çek. Buraya çek onu. Onu buraya çek. Kuleyi aldı bu arada. Rahat aldı benim kulemi. Aferin sana. Çıkar, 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 çıkar ve çıkar. Şimdi Valkür önemli. Barbar önemli. Dev önemli. Bu önemli. Bu olmazsa olmaz. Bu da güzel. Bir büyü lazım. Wow, harika. <coughs> Yeni uyandım. Instagram'a baktım. Mutlu oldum. Fenomen olduğumu hissettim. Malım. Oley.
Tık. Köyüne hadi. Tık. Tık. Köyüne yolculuk. Tık. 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 Hayır. Neyse. Pancake. Bu havada topla. Barbarları savunmaya saklıyorum. Benim kule zaten bu eleman alır. Goblin. Tek. 3 seviye barbarlar mı olur lan? Kırk gitmedi. Gitmedi, hayır. Daha yakın olmamı diliyorum. Oh, oh, oley. Oley. Hadi gel hadi ya. <laughs> Vallahi top atamadım. Ya bu çocuğun düzgün savaşçısı yok mu? Yok mu? Yok mu? Tık ortamıza alırız seni. Patır. <laughs> Çok komik oldu. Tık. Oley. Görüşürüz. Bay bay.